Afrika'nın en güçlü imparatorluklarından biri olan Songhai, 15. ve 16. yüzyıllarda zenginliği, ordusu ve ticaret yolları sayesinde kıtanın batısına hükmetti. Ama bu dev imparatorluk çok kısa bir süre içinde tamamen çöktü. Peki nasıl? Önce içeriden başlayalım. Son hükümdarlar döneminde taht kavgaları, eyalet yöneticilerinin bağımsız davranması ve yönetimdeki karışıklık imparatorluğu zayıflattı. Merkezi otorite neredeyse çökmüştü. Bu zayıflık ekonomik olarak da hissediliyordu. Altın ve tuz ticaretinden gelen dev gelir, iç karışıklıklar yüzünden giderek azalmaya başladı. Tam bu sırada kuzeydeki Fas Sultanı Ahmad al-Mansur, Trans-Sahra ticaret yollarını ele geçirmek için büyük bir plan yaptı. Ama Songhai'nin hesaba katamadığı bir şey vardı. Silah gücü. 1491'de Fas ordusu, tüfekler ve toplarla donatılmış binlerce askerle Songhai üzerine yürüdü. Songhai ise hala geleneksel ok, mızrak ve kalkan düzenini kullanıyordu. Ve iki taraf Tondibi Savaşı'nda karşı karşıya geldi. Fas ordusu ateşli silahlarla Songhai ordusunu kısa sürede dağıttı. Bu savaş, Songhai İmparatorluğu'nun kaderini belirleyen o büyük kırılma noktasıydı. Savaşın ardından Timbuktu, Gao ve Cenne gibi büyük şehirler bir bir düştü. İmparatorluk liderleri doğuya doğru kaçmak zorunda kaldı. Artık Songhai, eski ihtişamına dönmek bir yana, birleşik bir devlet bile değildi. Sonuç olarak, Afrika tarihinin en büyük imparatorluklarından biri, iç karışıklıklar, ekonomik zayıflama ve Fas'ın ateşli silah üstünlüğü yüzünden tamamen çöktü. 1591 yılından sonra Songhai, sadece adı kalan bir imparatorluğa dönüştü. Songhai'nin çöküşü gibi büyük tarih anlatıları için şimdi abone ol ve devamını kaçırma.